İşgören Silahçılık, İzmir Market, ISGairsoft'tan merhaba arkadaşlar. Bugün size iki tane telsizimizden, sitemizde satılan iki tane telsizimizden ve bunların ayarlaması hakkında bilgi vermek istiyorum. İlk telsizimiz baofeng UV82. Bu telsizimiz aynı anda iki kanala birden çıkış yapıp TDR modu açıldığı zaman iki kanalı birden dinleyebilen bir telsizimiz. Telsizimizin üzerinde iki tane ayrı tuş var. Bu tuşlar sayesinde aynı anda iki kanalı birden çıkış yapabiliyor. Aynı şekilde bu iki tuş kulaklığın üzerinde, kutusundan çıkan kulaklığın üzerinde de var. Kulaklıkla beraber de aynı şekilde iki ayrı kanala çıkış yapabiliyorsunuz. Bu telsizi kullanabilmek için, taşıyabilmek için, bulundurabilmek için kıyı emniyetinin vermiş olduğu telsizcilik belgesi olması gerekiyor arkadaşlar. Bu belge yılın bazı dönemlerinde genellikle senede iki defa olan sınavlarla oluyor. Bu belgeyi almak sadece ezbere dayalı olduğu için ortalama 1 veya 2 günlük çalışmayla çok basit bir şekilde alınabiliyor. Telsizimiz 5 watt çıkışlı. Bölgenizde bulunan röle kanallarına çok rahat bir şekilde bağlanıp çok uzak mesafelerde görüşme yapabilmeyi sağlıyor. Airsoftçular olarak bu telsizi genellikle PMR kanallarında kullanıyoruz. PMR kanallarını ayarlamanın da nasıl olduğunu şimdi anlatmaya çalışacağım.
Frequency mode.
Öncelikle telsizimi açtığım zaman üzerinde bazı kanallar var, tonlarla alakalı bilgiler veriyor. İki satır var. O iki satırın üzerinde ok işareti var. O hangi kanalı seçmek istiyorsam ok işareti AB tuşuyla o kanalın üzerine gelebiliyorum. Bu telsizimizin güzel tarafı üzerindeki ekranı ve üzerindeki tuşlarla frekansları ve telsiz tonlarını basit bir şekilde ayarlayabilmemiz. Kullanmış olduğumuz oyun sırasında kullanmış olduğumuz frekanslardan bir tanesini ayarlamayı deneyelim. Antalya kanalı 2.7'yi kullanıyor. Yine herhangi başka bir Airsoft takımının kullanmış olduğu kanalda da aynı şekilde arkadaşların size 4'ün 15'ine ya da 6'nın 5'ine gel diyebilir arkadaşlar. Burada 2'nin 7'sine gitmeyi basit bir şekilde ayarlayalım. 446 018 75 nolu kanala gitmemiz gerekiyor. Öncelikle burada 446 018 yazdığımız zaman sonundaki 75 otomatik olarak koyacaktır.
4, 6, 0, 1, 8.
Frekansımızı 446 018'e yani ikinci frekansı ayarladık. Menü tuşuna basarak
Menu.
11. kanala geliyoruz. Bu R ile başlayan, yani read ile başlayan, yani konuşmayla alakalı bir ayar. Burada telsiz tonunu ayarlıyoruz arkadaşlar. Şu anda 110.9'a ayarlı.
Menu.
Biz bunu 2'nin 7'sine getirebilmemiz için bu tonu 85.4'e getirmemiz gerekiyor. 11. menü sadece UV82 için geçerli. Baofeng'in diğerlerinde farklılık gösterebilir.
CTCSS.
Read yani dinleme moduna geldiğimiz zaman menü tuşuna basarak ve alt tuşunu kullanarak 85.4'e Getiriyoruz ve menü tuşuna basarak tekrar çıkıyoruz.
Confirm.
Şu anda karşı taraftan ikinci frekanstan gelen tonlardan karşı tarafı dinleyebiliyoruz. Fakat mandallama yaptığımız zaman karşı tarafa sesimizin o tondan gidebilmesi için gönderme tonunu da ayarlamamız gerekiyor. Onun için tekrar menü tuşunda 13. kanalda Talk menüsüne geliyoruz ve onu da aynı şekilde 7. yani 85.4'e ayarlamamız gerekiyor.
CTCSS.
Yine menüye basarak alt tuşları kullanarak 85.4'e getirip menüyle çıkarsak, exit tuşuyla da menüden çıkarsak şu anda kanalımız 2'nin 7'si olarak ayarlı ve bastığımız zaman, mandallama yaptığımız zaman o kanal üzerinden ses gönderecek ve alacak.
Confirm.
Arkadaşlar, telsizimizin ekstra bir özelliği aynı anda iki kanala çıkış yapabilmesi ve aynı anda iki kanalda dinleyebilmesi. Bunun için yine menü tuşundan üst köşede hangi menü olduğunu gösteriyor.
Menu.
TDR özelliğini ona getirirsek aynı anda iki ayarlamış olduğumuz iki ayrı kanaldan gelen iki ayrı konuşmayı duyabilir.
Dual standby.
Off durumuna getirirsek ekranımızda ok işaretiyle gösterdiği kanal dışında başka herhangi bir alt kanaldan gelen frekansı almayacak.
Confirm.
Ok işaretini de Exit AB tuşuna basarak alt veya üste getirebiliriz. Yani aynı anda iki tane kanalla işlem yapabilmemizi sağlayan bir telsiz modeli. Telsizimiz 5 watt çıkış gücüne sahip. İsterseniz anteni uzun taşımayla alakalı bir sıkıntı yaşamak isterseniz bıdık anten dediğimiz küçük anteni de satın alıp kullanabilirsiniz. Kutusunda şarj aleti, pili, anteni ve kulaklığı ile beraber geliyor. Yani ürünü telsizcilik belgenizle satın aldıktan sonra direkt kullanıma hazır. Ayarlamış olduğumuz kanalları bozmadan daha sonra istediğimiz şekilde kullanabilmeyi göstereyim arkadaşlar. Yani kanalları kaydetmeyi göstermek istiyorum. Biraz önce ayarlamış olduğumuz 2.7 kanalını kaydetmek istiyorum ve menüde sabit kalmasını istiyorum. İstediğim zaman o kanalda direkt açabilmek istiyorum. Bunun için de tekrar menü tuşuna basıyorum.
Menu.
Del Channel yani kanalı silme ve Memory Channel yani kanalı kaydetme olarak iki tane menü geliyor. Öncelikle kaydetmek istediğim kanalı silmem gerekiyor. Yoksa üzerine kayıt yapmıyor arkadaşlar. Onun için Del Channel'a gelip menü tuşuna basarak silmek istediğim kanalı seçiyorum.
Delete channel.
Ben bunu 125. kanal kaydetmek istiyorum. Onun için üzerine gelip 125'in üzerine gelip menü tuşuyla çıkıyorum ve 125.
Confirm.
kanalı temizlemiş oldum. Şimdi tekrar menü tuşuyla Memory Channel'a gelip tekrar menü tuşuna basarak 125.
Memory channel.
kanalı seçiyorum. 125. kanalı seçtikten sonra tekrar menü tuşuyla çıktığım zaman o kanalın üzerine biraz önce elimle girmiş olduğum 446 018 75 yani ikinci frekansın 85.4 tonlu yani 7.
Receiving memory.
kanalını kaydetmiş oldum. Burada elle girebildiğim kanalları normal şekilde kullanabilmem için de öncelikle telsizi kapatmam gerekiyor. Menü tuşuna basarak tekrar telsizimizi açıyoruz.
Mode.
Kanal moduna geçtiği zaman arkadaşlar şu anda görebiliyorsunuz 446 018 75 125. kanalda kayıtlı. Diğer bir telsizimiz arkadaşlar TYT model. Bu telsizimizin güzel tarafı bunda herhangi bir şekilde telsizcilik belgesi ihtiyacı yok. Herkes bu telsizi alıp istediği gibi kullanabilir. Bu telsizin diğer güzel tarafı üzerinde ekran ve düğmesi olmadığı için kendi kendine düğmelere basıp kanalları değiştirme ya da işte başka frekanslara geçme gibi hataları yapmıyor. Kullanılan malzeme etrafı tamamen kapalı olduğu için de kırılma riskini çok çok daha azaltıyor. Üzerinde 1'den 16'ya kadar kanalları var.
4
Bu istediğiniz frekansları bu telsize girebilmeniz için bir bilgisayarda programı ve kablosuna sahip olmanız gerekiyor. Fakat siz bunu satın aldığınız zaman kullanmış olduğunuz frekansları söylerseniz 1'den 16'ya kadar biz bunları burada telsizinize kaydederek gönderebiliyoruz.
3 1
Telsizimizin özelliklerine gelecek olursak 1'den 16'ya kadar kanal kullanabiliyor arkadaşlar. Üzerinde ayarlarsak tarama tuşu dediğimiz bir tuş aktif hale getirebiliyoruz. Bunu aradığımız zaman etrafta konuşulan diğer bir kanalı bulup o kanala mandallama yapabiliyor. Üzerindeki kanalı değiştirdiğimiz zaman kaçıncı kanalda olduğumuzu söyleyerek hata yapmamızı engelliyor.
2 1.
Belli bir süre açık kaldığı zaman bataryasını koruma moduna alıyor. Bu şekilde bataryayı daha az kullanıyor ve hemen bitmesini engelliyor. Bataryanın içindeki enerji azaldığı zaman bunu sesli olarak size söylüyor ve pilinizi şarj etmeniz gerektiğini uyarısını veriyor. Vox dediğimiz eller serbest özelliği var. Onu aktif hale getirirsek o da yine onda bilgi vermeniz gerekiyor. Mikrofona herhangi bir şekilde bir ses çıkarttıktan sonra otomatik olarak kendi mandallama tuşuna basıyor ve belli bir süre sonra konuşmayı kestiğiniz zaman mandallamayı da kendi otomatik bırakıyor. Yani üzerindeki telsizin tuşuna basmadan konuşma yapmanızı sağlıyor. Göndermiş olduğu ses gerçekten kaliteli. Karşı taraftan almış olduğu sesi de gerçekten kaliteli olarak verebiliyor. Ve üzerindeki kullanılan pil de lityum iyon olduğu için çok rahat bir şekilde kullanılabiliyor. Ortalama bir airsoft oyununda sabahtan akşama kadar herhangi bir sorun çıkartmadan kullanabileceğiniz bir ürün. Arkadaşlar kutusunda şarj aleti, kulaklığı, anteni ve bataryasıyla beraber geliyor. Üründe kullanım için Airsoft, özellikle Airsoft oyunları için çok güzel bir ürün. Bunu da kesinlikle tavsiye ediyorum. İşgören Silahçılık'tan iyi günler arkadaşlar.